Ankara Büyükşehir Belediyesi YouTube kanalı A B B T V'de yapımcılığını ve sunuculuğunu üstlendiğim Başkentin Kadınları bir televizyon programı olmakla kalmayıp programımıza konuk olan kadınların da içinde bulunduğu Başkentin Kadınları Kitap Projesi ve bu sene ikincisini düzenleyeceğimiz yirmi bir Mart Dünya Şiir Günü Başkentin Kadınları Şiir Dinletisiyle başkente değer katmaya devam edecek. Projemizin hayata geçmesinde katkıları bulunan değerli başkanlarımıza, A B B T V Genel Yayın Sorumlusu Elif Akaydın Özkan'a, Başkentin Kadınları başlığıyla hayata geçirdiğimiz tüm projelerimizin editörlüğünü yapan mesai arkadaşım Gizem Yıldız'a, grafikten kurguya, kameradan sosyal medyaya kadar emeği geçen bütün arkadaşlarıma, Başkentin Kadınlarını değerli varlığıyla onurlandıran Başkentin Kadınlarına, Başkentin Kadınlarını ön plana taşıyan projelerimiz için bizi bu plakete layık gören Çınar Kadınları Derneği üyelerine ve dernek başkanı gazeteci büyüğümüz Sayın Hüseyin Akın'a çok teşekkür ediyorum.